Zaman. Hepimizi beşikten mezara taşıyan varoluş nehri. Onu, geçmişten, şimdiki zamandan ve geleceğe doğru acımasız bir yürüyüş olarak deneyimliyoruz. Ama zaman tam olarak nedir? Evrenin temel bir özelliği mi, yoksa yalnızca algımızın bir ürünü mü? Einstein'ın görelilik teorisiyle zaman anlayışımız önemli ölçüde gelişti. Einstein'dan önce zaman, mutlak bir şey olarak kabul ediliyordu. Ancak Einstein zamanın göreli olduğunu ortaya koydu. Biri sabit, diğeri yüksek hızda hareket eden iki saat hayal edin. Hareket halindeki saat, sabit saatten daha yavaş ilerleyecektir. Zaman genişlemesi, zamanın katı olmadığını doğruladı. Einstein'ın teorileri, zaman ve uzayın ayrılmaz bir bağlantısı olduğunu ortaya koydu. Bir trambolin hayal edin. Şimdi ortasına bir bowling topu yerleştirin. Bowling topu, bir yıldız gibi büyük bir nesneyi temsil eder ve trambolin, uzay zamanın dokusunu temsil eder. Tıpkı bowling topunun trambolinde bir çukur oluşturması gibi, bir yıldız da etrafındaki uzay zaman dokusunu büker. Bu eğrilme, yerçekimi olarak deneyimlediğimiz şeydir. Şimdi trambolinin üzerinden bir misket yuvarlayın. Düz bir çizgide gitmek yerine, misket bowling topunun yanından geçerken, yolu trambolinin eğriliği tarafından belirlenerek eğrilecektir. Benzer şekilde, ışık dahil uzayda seyahat eden nesneler, uzay zamanın eğriliği nedeniyle büyük nesnelerin etrafında eğimli yollar izler. Uzay ve zamanın bu bağlantılılığı, kozmos anlayışımız için derin etkilere sahiptir. Einstein'ın genel görelilik teorisinin en akıl almaz tahminlerinden biri, zamanın daha güçlü yerçekimi alanlarında yavaşlamasıdır. Bu, yerçekiminin daha güçlü olduğu deniz seviyesinde, yerçekiminin biraz daha zayıf olduğu bir dağın tepesinde olduğundan biraz daha yavaş geçtiği anlamına gelir. Yerçekimsel zaman genişlemesi olarak bilinen bu fenomen, inanılmaz derecede hassas zaman tutma cihazları olan atom saatleri kullanılarak deneysel olarak doğrulanmıştır. Bir deneyde, biri deniz seviyesinde, diğeri bir dağın tepesinde olmak üzere iki senkronize atom saati farklı yüksekliklere yerleştirildi. Belirli bir süre sonra saatler tekrar bir araya getirildi ve daha yüksek irtifada olan saatin deniz seviyesinde olan saatten biraz ileride olduğu görüldü. Yerçekimsel zaman genişlemesi günlük yaşamımızda çok önemli bir rol oynar. Örneğin, küresel konumlandırma sistemi GPS, dünya yörüngesinde dönen bir uydu ağına dayanır. Bu uydular, yerdeki saatlerle senkronize olan atom saatleri taşırlar. Ancak, yerçekimsel zaman genişlemesi nedeniyle, uydulardaki saatler dünyadaki saatlerden biraz daha hızlı çalışır.
Bölüm 4, Solucan Delikleri, Uzay ve Zamanda Köprüler. Zaman yolculuğu için belki de en cezbedici olasılık, solucan deliği kavramından kaynaklanmaktadır. Uzay zaman dokusundaki bu varsayımsal tüneller, uzayda iki uzak noktayı veya hatta zamanda iki farklı noktayı birbirine bağlayabilir. Bir kağıdı ikiye katlamayı ve içinden bir delik açmayı hayal edin. Delik, aksi takdirde uzak iki bölgeyi birbirine bağlayan uzay zamanda bir kısa yol olan bir solucan deliğini temsil eder. Solucan delikleri tamamen teorik kalsa da varlıklarına Einstein'ın denklemleri izin vermektedir. Buncak bir solucan deliği oluşturmak ve stabilize etmek, negatif enerji yoğunluğuna sahip egzotik madde formları gerektirir. Bu, şimdiye kadar hiç gözlemlenmemiş bir şeydir. Dahası solucan delikleri oluşturulabilse bile, tehlikeli derinliklerinde gezinmek ve istenen varış noktasında sağ salim ortaya çıkmak, yepyeni bir dizi zorluk ortaya koymaktadır. Bölüm 5 Zaman Yolculuğu Deneyleri, Geçmiş Geleceğe Bakışlar. Bilim kurgu anlamında zaman yolculuğuna ulaşmamış olsak da, fizikçiler zamanın dövülebilir doğasına dair cezbedici bakışlar sunan deneyler gerçekleştirdiler. Böyle bir deney, 1971'de yapılan Hafele-Keating deneyidir. Bu deneyde, atom saatleri uçaklarda dünyanın etrafında bir kez doğuya ve bir kez batıya doğru uçuruldu. Geri döndüklerinde, saatler sabit bir saatle karşılaştırıldı ve sonuçlar özel görelilik tahminleriyle tutarlıydı. Dünyanın dönüş yönünde doğuya doğru uçan saatler sabit saatin biraz gerisindeyken, dünyanın dönüşüne karşı batıya doğru uçan saatler biraz öndeydi. Geleneksel anlamda zaman yolculuğunu içermeyen bu deney, zamanın gerçekten göreli olduğunu ve geçişinin hareketten etkilendiğini gösterdi. Bölüm 6 Zaman Yolculuğunun Paradoksları, Nedensellik ipliklerini çözmek. Zaman yolculuğu, eğer başarılabilirse, neden ve sonuç anlayışımıza meydan okuyan bir dizi şaşırtıcı paradoks ortaya çıkarır. En ünlülerinden biri, Büyük Baba paradoksudur. Zamanda geriye gittiğinizi ve yanlışlıkla büyük babanızı, ebeveyniniz doğmadan önce öldürdüğünüzü hayal edin. Bu eylem görünüşte kendi varlığınızı engeller ve mantıksal bir çelişki yaratır. Hiç var olmadıysanız, zamanda geriye gidip büyük babanızı nasıl öldürebilirsiniz? Büyük Baba paradoksu, zaman yolculuğu mümkün olsaydı, nedensellik ihlalleri potansiyelini vurgular. Geçmişi, görünüşte önemsiz bir şekilde bile olsa değiştirmenin, gelecek için öngörülemeyen ve potansiyel olarak yıkıcı sonuçları olabileceğini öne sürüyor. Büyük Baba paradoksuna, her birinin kendi sonuçları olan birkaç çözüm önerilmiştir.
Bölüm 7. Sonuç, zaman yolculuğunun cazibesi ve bilinmezliği. Zaman yolculuğu kavramı, hayal gücümüzü cezbetmeye, sayısız bilim kurgu hikayesine yakıt sağlamaya ve sonsuz felsefi tartışmaları tetiklemeye devam ediyor. Zaman yolculuğunun bilimsel fizibilitesi açık bir soru olarak kalsa da, bu anlaşılması zor hayalin peşinde koşmak, evren anlayışımızda önemli ilerlemelere yol açmıştır. Einstein'ın çığır açan görelilik teorilerinden, kuantum mekaniğinin akıl almaz etkilerine kadar zamanı keşfetmemiz, hayal edebileceğimizden çok daha garip ve daha harika bir kozmosu ortaya çıkardı. Zamanda yolculuk yapma, geçmişi ziyaret etme veya geleceğe göz atma olasılığı cazip bir ihtimal olarak kalsa da, aynı zamanda derin felsefi ve bilimsel zorluklar da ortaya koymaktadır. O zamana kadar, zaman yolculuğunun cazibesi ve gizemi bize ilham vermeye ve bizi büyülemeye devam edecek ve evrenin keşfedilmeyi bekleyen sonsuz harikalar barındırdığını hatırlatacaktır.